Ulan şunlardan bir gün ben de alabilecek miyim be? <laughs> Almaya ne gerek var? Bütün arabalar benim. Gel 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 gel. Aferin Düldül ha. <laughs> Dur dur. <laughs> Hey yavrum hey. Atıl kurt. <laughs>
Hop, ne oluyor kardeşim, dursana ya. Hop.
Otomobil uçar gider. Aman yarabbim. Bir, bir şeyiniz yok ha. Hanımefendi. Hanımefendi. Ne oldu ya be?
Ben gördüm ya, bu trafik canavarı deli gibi hızla gidiyordu.
Evet evet ben de gördüm. Bir ışımla geldi vurdu kadıncağıza.
Ama yanlışlıkla oldu beyefendi.
Senin gibilerini oynar bıçaklı kara saplı jiletlerle doğramak lazım.
Ama bilerek olmadı ki, kaza eseri oldu, yemin ederim.
Eyvah, kadın öldü.
Ne? Ne? Kadın öldü mü? E, aman Allah'ım. Aa, ben ne yaptım ya?
Kaçmasın plakasını alın.
Yakalayın katilleri kaçıyor.
Allah'ım. Ulan ben bir kadını öldürdüm. Ben öldürdüm. E, ne yapacağım şimdi? Buldum. Tek çare zamanı geriye alacağım. Ef ef be, böyle şeyler hiç bana göre değil ya. Ruh, ruhsar, ruhsarı unuttum. Ruhsarcığım, ruhum geldim, geldim bak sana ilaç getirdim. Şöyle biraz kalk, biraz kalk sonra yine yatacaksın. O canım benim, kalk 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 kalk. Böyle dur, bak, bak bu hem ağrı kesici hem de sakinleştirici. Hadi bakalım, şunu al öyle aç ağzını. İç şunu da bakayım. Şimdi birazdan derin bir uykuya dalacaksın. Şöyle uyandığında da hiçbir şeyciğin kalmayacak.
Hiç zannetmiyorum.
Nedenmiş o?
Çünkü ben bir ruhum, yani ölüyüm. Yeteneklerim gittiği için de böyle çöktüm işte. Yeteneklerimi bir an önce almak zorundayım. Yoksa, Yoksa bir daha hiç dönmemecesine giderim.
Ya hayır Ruhsar, hayır. Ne olur böyle konuşma. İyi olacaksın sen.
Mazhar, bana söz vermiştin. Yeteneklerini kötüye kullanmayacaktın. Kullanmadın değil mi?
Kullanmadım. Şey yani <laughs> aslına bakarsan tam olarak bilemiyorum Ruhsar'cığım. Kullanmış da olabilirim.
Söyle bana, neler yaptın?
Bankanın birinin bankamatiğinden borç para aldım. Galerinin birinden borç bir araba aldım. O arabayla dolaşırken aniden bir kadın çıktı önüme ve çarptım. Kadın öldü.
Ne? Neler yaptın sen?
Ama sen merak etme. Zamanı geriye alıp onu tekrar yaşattım.
Mazhar, sen hayata müdahale etmişsin.
Canım gel.
Yapılması yasak ve tehlikeli her şeyi yapmışsın. Ve en önemlisi de zamanı geriye almışsın. Bütün bunların cezasını ben çekeceğim.
Ee, Ruhsar'cığım ben çok özür dilerim. İstemeden oldu. Ruhsar! Ruhsar! Ah, aman Allah! Ruhsar ölüyor! Hemen hastaneye götürmem lazım. Hastane olmaz. Ben bir do- do- doktor bulup geleyim. Ruhsar ne olur sen sık dişini biraz dayan, geliyorum. Doktor bulup geliyorum.
Maalesef yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Tıbbın elinden gelen her şeyi yaptık.
Yani?
Yani Allah'tan umut kesilmez tabii. Ama açıkça söylemek gerekirse karınızın bu durumu karşısında oldukça şaşırdık. Çünkü karınızda hiçbir şekilde hayat belirtisi yok. Organların hiçbiri çalışmıyor. Ama yine de yaşıyor.
Lütfen bir şey yapamaz mısınız doktor?
Mümkün değil. Üzgünüm. Siz de metin olun. Gidelim.
Allah'ım. Allah'ım. Onu benden bir kere aldın. Ne olur bir daha alma. Ruhsar, seni bir kez daha kaybetmeye dayanamam. Canım karım benim. Allah, Allah'ım ne olursun onu bırak. Benim canımı al ne olur. Hadi, hadi lütfen. Lütfen ne olur. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Olmuyor. Niye? Niye Allah'ım niye? Söylemişti. Yasak olan şeyleri yapma. Beni affetmezler demişti. Allah'ım. Ne olurdu sanki onun yerine benim canımı alsaydın.
Ruhum benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El